Selam dostlar. Bir pazar sohbetine de hoş geldiniz. Bugünlerden pazar. Saat on buçuk. Ee, evden çıktım şu anda. İşe gidiyorum yavaş yavaş. Hava soğuk. Dün acayip derece sıcaktı, terledik. Bugün de soğuk, on bir derece sıcaklık var. Esiyor. Yani bayağı bir soğuk soğuk esiyor. Bildiğiniz kış yani. Ee, öğleden sonra da yağmur yağacakmış. Yarın da yağmurluymuş. İşte havalar değişik bu ara. Bir gün sıcak, bir gün soğuk. Yani gündüz çok sıcak, gece çok soğuk. Yani değişik bir iklime girdik. E, kimi diyor e, çöl iklimi. E, kimi diyor tropikal iklim kuşağına girdik. Vallahi neye girdik bilmiyorum da işte bir şeyler oldu. Dediğim gibi işe gidiyorum. Sağ tarafı bu arada yeni bina yapılıyor. Güzel oluyor. Caddemiz güzelleşiyor. Onu da söyleyeyim dedim. İşte pazar sohbetleri. Ee, çocukluğumuz. Şimdi hatırlar mısınız bilmiyorum. Hani gerçi ben seksenliyim işte. T R T'nin yani T R T kaçtı? doksanlarda mı kuruldu? Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii doksanlarda kurulmuş olması lazım. Yanlış şey yapmıyorsam ilk yayınlarını işte en azından hani biz televizyonu belki de o tarihlerde aldık. Ondan dolayı söylüyorum. Herkesin evinde televizyon yoktu eskiden. Ee, pazar günleri açardık. Sabah çok erken kalkardık. Ee, çizgi film izlemek için çocukluğumuzda. Çok güzel çizgi filmler vardı. Ee, Heidi vardı. Hatırlayanlarınız vardır. Bir dönem yine yayınlanmıştı. Onun arkadaşı Peter vardı, köpeği vardı, dedesi vardı. Alplerde yaşıyorlardı. Alp derken işte yani dağ olan Alplerde. <laughs> Yoksa Alplerin evinde yaşamıyorlardı. Ee, Vakari diye bir şey vardı. Böyle yerli bir çocuk işte anlatıyordu falan filan. İşte av, av maceralarını, işte yaşadıklarını. O da güzeldi. Böyle ondan sonra işte saat, yalan söylemeyeyim yani on bir civarında müzik saati vardı. Hani müzik derken ee, şimdiki gibi bir müzik değil. Klasik müzik saati. Klasik müzik saati nasıl yani diyeceksiniz. Ee, şu anki çocuklarımız bilmez. Ben o yüzden anlatayım.
E, orkestra işte çıkardı. E, adamın tek elinde bir tane çubukla bütün orkestrayı yönetirdi. Gıy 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 gıy. Ortalama kırk dakikaya yakın. Onu dinlerdik. Ya o zaman için hani çok güzeldi ya. Yani bilmiyorum, her gün dinlerdik. O biterdi. Ondan sonra işte bir sakallı bir amcamız çıkardı. Bir resim köşesi vardı. İşte resim çizerdi. Şey yapardık. Tabii sonrasında ee, saat işte on iki, bir o civarları olduğunda işte ailemizle gezmeye çıkardık. Pazara çıkardık. O zaman pazar bile çok güzeldi ya. Yani şimdiki gibi değildi. Geçen gün fazla değil. E, iki gün önce hastaneye gittim. Belki size söylemişimdir, hatırlamıyorum. E, bende bel fıtığı var. E, fıtık azlığı için hastaneye gittik. Şimdi dönüşte e, Tuzla'nın Perşembe günü Perşembe pazarı var Tuzla'da. Oraya uğrayayım dedim. Ben çok uzun zamandır pazara gitmedim yani. Belki olmuştur hani on yıl. Yani fazlası vardır, eksiği yoktur. Ee, uzun zamandır tabii pazara gitmediğim için bir dedim pazara gideyim bakayım hani neler var neler yok. Eski pazar var mı en azından hani derler ya <laughs> ona bakayım. Ama inanın ki eski pazar kalmamış. Artık ee, pazarlarda dahi artık şey yok. Ee, nasıl söyleyeyim? Bağırma yok. Hani malını pazarlayamıyor pazarlamacı. Zabıta devamlı dolaşıyor. Bildiğiniz gibi geçen yıllarda yasaklandı o olay. Şimdi yani eskiden çıkarttınız gel işte gel abla gel abla buradadır işte yok domates şu kadar patates şu kadar, insanlar bağırlardı. E, müşteri çekmeye çalışırlardı. Artık öyle bir şey yok. Pazarlarımız bile e, sessizleşmiş yani. Fazlasıyla düzen gelmiş. Ya gezdim eskiden e, pazarda işte domates, biber satılır. Gerçi hala satılıyor. Ona <laughs> lafım yok. Eee ne denir ona, artık pazarlarda tropik meyveler satılmaya başlamış. Ya inanın ki pazarlarda ee, nasıl söyleyeyim, cep telefonu satıyorlar ya. Cep telefonu ne arkadaş yani, halı satıyorlar. Halı ne ya? Pazar ya. Pazarda en fazla satacağın şey ee, domates, biber, ne bileyim patlıcan. E, bunun yanında giysi satılıyordu eskiden. E, ne bileyim ayakkabı satılır. Ya bu tip şeyler de ama artık pazara her şey girmiş. Yani pazarın o eski güzelliği, eski ee, şeyleri kalmamış. O yüzden bilmiyorum. Hani benim şu anki pazar hoşuma gitmedi. Eskiden pazarlar belki daha güzeldi. Ya da çocuktuk bilmiyorum yani. E, eskiden her şey daha güzeldi.
Yani işte böyle. Pazar sohbet diyoruz ya işte yani eskilerden bahsediyoruz. Ee, şey vardı mesela, e, hatırlayanlar vardı. Kara Şimşek dizisi vardı. Kit, Michael Knight. Mesela ben o diziye bayılırdım yani. E, muhtemelen çoğu insan da izlemiştir. En azından derler ya, e, yaşı otuzun üzerinde olan insanların yüzde doksan dokuzu izlemiştir. E, güzel bir diziydi. Ha, onu kaçırmıyorduk. Zaten hani dizi olarak çok fazla bir dizi yoktu yani. E, bir iki tane daha işte e, dizi vardı. Şimdi isimleri aklıma gelmiyor. Bir dönem bir de şey başlamıştı. Hatırlarsınız bunu da. Uzaylılar diye bir dizi başlamıştı. Bir dönem tabii ki uzaylıları da izledik. Uzay dizisi. Uzaylılar işte dünyayı istila etmiş. İşte fare yiyorlar böyle hani derler. Yani hani şu anda izlediğinde e, diyorsun ki ya izlenir mi izlenmez bu dizi. <laughs> Bu ne böyle? Hiç grafik yok, bir şey yok, hiçbir şey yok ya, bomboş bir dizi ama derler ya o zaman e, yokluk vardı. Siyah beyaz televizyonlarda izliyorduk. Ya bu kadardı. E, pazar sohbetimizi ben bugün burada bitirmek istiyorum. E, çünkü e, şeye yaklaştım, iş yerime yaklaştım. E, bugün de benimle geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Her zamanki selamınızla, Turist Ömer selamıyla selamun aleyküm.